Kokulu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün güzel bir salata tarifini paylaşacağım sizlerle. Patatesli çanaklar yapacağız. Malzemelerimiz birkaç adet haşlanmış patates, bir diş sarımsak, maydanoz, yoğurt, 2 yemek kaşığı kadar mayonez ve üzerine sos yapmak için bir tatlı kaşığı pul biber. Haşladığımız patatesleri ezelim ve pürüzsüz bir hale getirelim. İsterseniz rende de yapabilirsiniz. Patatesleri ezdikten sonra biraz tuz ekleyelim. Sarımsağı ezdikten sonra yoğurda ekliyoruz. Mayonezi ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Yaptığımız yoğurt karışımını bütün çanaklara dolduracağız. Mayonez, sarımsak ve yoğurt var. Hepsini dolduralım. Sosumuzu hazırlayalım. 2 yemek kaşığı yağımızı alıyoruz tavaya. Üzerine pul biberi ekleyeceğiz. Sosumuzu ılık olduktan sonra kullanacağız. Hazırladığımız sos biraz ılık olduktan sonra yoğurtların üzerine birer tatlı kaşığı ekleyelim. Patatesli çanaklarımız hazır. Bu şekilde oldular. Görüntüsü çok güzel, tadı da çok lezzetli. Denemenizi tavsiye ederim. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.